Hepinize merhaba arkadaşlar. Video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün noodle yiyeceğiz. Kuzenimle beraber noodle yiyeceğiz. Burada içecek olarak e, limonatamız var. Ve noodle'ımız. Böyle göstereyim. Bu arada noodle'ın içine turşu da koyduk. Bence başlayalım. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar e, kuzeniminki ketçap ve mayonez yiyor noodle'ı.
Çok güzel.
Bilmiyorum, öyle yiyor. Hoşuna gidiyor. Ben normal yiyorum.
Aşırı güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güzel ama biraz acı gerçekten.
Bu arada şu alttan like atmayı unutmayın.
Aynen. Kanalıma da abone olmayı unutmayın bu arada. Çok güzel.
Gerçekten aşırı güzel. Ben ketçaplı yemeği beğeniyorum. Yani böyle daha çok hoşuma gidiyor.
Bu arada şöyle göstereyim. Ketçap ve mayonezli. Benimki normal. Sade. Arkadaşlar çok ağzım yanıyor şu anda, çok acı.
Ama aşırı güzel arkadaşlar. Acı da olsa.
Arkadaşlar noodle'ımız e, spesiyelli. Çok güzel.
Acıyı sevenlerin çok hoşuna gider bence noodle.
Bence de.
Tavsiye ederim.
Ben yani herkese tavsiye ediyorum noodle'ı. Hem üç dakikada hazır, hem doyurucu. Hem de acı sevenler acı atabiliyor yani. Çok güzel.
Yanında sosu var, acısı var, baharatı var. Çok güzel bence.
Bence de.
Eğer fazla like gelirse arkadaşlar kamera arkası da geliyor noodle videomuzun.
Az az bitmeye başlıyor ama karnımızı doyuruyor arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar limonatayı ben aşağı koyacağım. Şöyle.
Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim limonatam az kaldığı için limonu tek yiyeceğim.
Benim daha var arkadaşlar ama biraz sonra ben de ekleyebilirim.
<laughs> Ben limonataya bu arada bayılırım. Çok severim. Evet.
Ana aşağı koymayı unuttum. Alayım. Alayım.
<laughs> Arkadaşlar yakalandık.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
<laughs> Kolay gelsin.
Böyle yakalarlar.
Bu arada doydum. Şu kadar <laughs> noodle kaldı. Şuradaydı.
Ben altını çok seviyorum arkadaşlar. Acısı altta oluyor genellikle.
Ama arkadaşlar acı da yani bayağı bir acı. Yani bana göre çok acı. Yani ben noodle'ı çok severim. Ben noodle'da en sevdiğim e, şeyler sebzeleri severim, space'leri severim, tavuğu severim. Daha önce başka ta, e, tatmadım. Bu için tattım, bu için.
Space elli ilk defa yiyorum. Hep tavuklu yiyorum genelde.
Ben çok seviyorum noodle'ı.
Benimki bitti, limonatam kaldı.
Turşu.
Evet arkadaşlar, <clears throat> videomun sonuna geldik. Bugün kuzenimle noodle yedim ve çok eğlendim. Yakalandım da bu arada. Ben e, çok eğlendim bu videoda. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.